Kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘 셋. How you like that?
Evet çileklerim, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Rainbow'un evi düzenleyeceğiz. Kısacası bu benim yaşayacağım ev olacağı için çok güzel düzenleyeceğim. Yani ilk videom olduğu için de birazcık heyecan var içimde.
Acaba yapabilecek miyim? Ama hızlıca geçmek istiyorum şu an çünkü kalbim güm güm atıyor.
Hadi o zaman hızlıca geçelim.
Evet çileklerim, evimizin yapımı bitti. Şöyle göstereyim ben size kısaca. Böyle burada bir tane banyomuz var. Ben bu banyoyu pembe pembe yaptım. Çok sevdim de. Sonra böyle bir tane mutfağımız var. Mutfağı da yaparken çok sevdim. Ama mutfakta bayağı bir kararsız kaldım. 18 dakikanın resmen 10 dakikasını yani abartı bir şekilde mutfağa geçirdim. Sonra böyle bir tane salonumuz var. Salonda da aşırı çok kararsız kaldım. Salon çok zor oldu benim için. Ay yoruldum birazcık oturayım. Ay tamam. Burada böyle giyinme odası yaptım. Ve burada da benim kendi odam var. Ben dediğim gibi çok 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 sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Eğer ki videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda Instagram hesaplarım var. Yani Toca Boca Life Instagram hesapları. Oraları takip ederseniz sevinirim. O zaman hepinize bay bay çileklerim.